Karahanlılara az önceki son videoda, bir önceki videoda şunu dedim. Geçiş devletidir, değil mi? Karahanlıların kuruluş tarihi çocuklar sekiz yüz kırktır. Ben ne yazdım? sekiz yüz elli. Fark eder mi? Yok. Yıkılışı bin iki yüz on iki olması lazım. Yuvarla bin iki yüz. sekiz yüz elli bin iki yüz arasında var. Nerede kurulmuş? Türk bölgesinde. Bileceğimiz özellikler. Türk karakteri fazla. Türk karakteri fazlaysa ben bunu nasıl anlıyorum? Yani az önce vardı ya, İslam öncesi Türk devleti karakteri demek Türk karakteri. Türk İslam olduğun zaman değişir ya hani. Mesela Müslüman değilsen Han Hakan Kaan. Müslüman olunca ne kullanılıyordu? Sultan gibi. Bak, Türk karakterini gösteren bir kere resmi dil Türkçe. Çünkü halkı Türk. İkincisi ünvanlar bak. Han Hakan. Bunlar Müslüman olmayan Türk devletinin kullandığı. Müslüman olunca sultandı ama bunlar böyle yapıyor. Ve çocuklar ikiye bölerek ülkeyi yönetirler. Şimdi bunların İslam öncesi Türk devlet anlayışına sahip olduklarını nereden anlıyorum? Han Hakan'dan anlıyorum. İkili teşkilattan anlıyorum. Resmi dilin Türkçe olması Türk karakterini gösterir. Anladınız mı? Bu şekilde yorum yapmanız lazım. Ve Karahanlıların halkının Türk olması Türk karakterinde eski Türk'ü devam etmesinde etkili ama sebep şu. Adamlar sekiz yüz kırkta kuruldu. Satuk Buğrahan zamanında Müslüman oldular. Satuk Buğrahan dokuz yüzlerde başa geçti. Yani unutmayalım bunu. Türk olarak kurul şey Müslüman olarak kurulmadılar. İtil Bulgarları da öyle. Bu detayı verelim. Yani Müslüman olarak kurulmadı demek, kurulduklarında Müslüman değillerdi demek, değil mi? Hem de açıkladım. Üçüncü detay ne olur? Üçüncü detay, taht kavgaları yüzünden yıkıldılar. Taht kavgası niye olur? İkili teşkilat. Bunu daha önce vermiştim. Bence üçüncü detay şudur. Yusuf Has Hacip. Kaşgarlı Mahmut'u yazmayacağım. Öne çıkan bu. Kazanımda bu var çünkü. Kutadgu Bilig bu adamın eseri. Ve bu eser ilk Türk İslam eseridir. Konusu Devlet yönetimidir. Tıpkı Nizamül Mülk'ün yazdığı siyasetname gibi. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ü artık sizin sorumluluğunuzda. Edebiyatta da görüyorsunuz, değil mi? Bu ön plana çıkar. Karahanlılarla ilgili başka bir bilgiye gerek olmaz çocuklar. Fotoğrafı al, hemen Gazne'yi anlatayım. Yani abartmayın buraları çalışırken. Tamam mı? Gaznelilerin kuruluş tarihi dokuz yüz altmış üçtü. dokuz yüz elli yapıyorsunuz. Yıkılışı bin yüz seksen yedi olması lazım. bin iki yüz yapıyorsunuz. Yani Karahanlı'dan yüz sene sonra kurulmuş, aynı dönemde yıkılmış oldu değil mi bunlar? Bunların hikayesi önemli olabilir. Çocuk. İran'da Abbasilerden ayrılan bir devlet vardı ya, Samanoğulları. Samanoğullarına bağlı bir eyalet vardı. Bugünkü Afganistan'da Gazne eyaleti. Gazne eyaletine vali olarak Samanoğulları bir Türk'ü gönderdiler. Adam, adamın ismi Alptigin. Adam buraya geldikten sonra ne yaptı? Dedi ki ben bağımsızlığımı ilan ediyorum. Ve devlet kurdu. Devleti kurduktan sonra adı Gazneliler Devleti oldu. Kimden ayrılarak kuruldu?
Sonunda olmalı.
Heh. İlerleyen zamanda da Samanoğullarını yıktılar. Devleti buraya kadar genişlettiler ve merkez burayı yaptılar. Yani İran'a da egemen, Irak'a da egemen. Anlaşıldı mı? Ama kuruluşu bu. En ünlü hükümdarı Gazneli Mahmut. Size tavsiyem de Gazneli Mahmut'la ilgili çocuklar tek tarih bilin. Uzun tarih işe yaramaz. Hükümdarları tek bir tarihle kodlayın. Yuvarlak tarih. Binde. Neden bu adam önemli? Abbasilerde anlatmadım. Bağdat civarında Şii Büveyhoğulları vardı. Tevaifi Mülük. Abbasi halifesine baskı yapıyorlardı. Şii Büveyhoğulları baskısından Abbasi halifesini kurtardı. Ve ödül olarak halifeden sultan unvanı aldı. Böylece sultan unvanını kullanan ilk hükümdar değil, İlk Türk hükümdarı oldu. Sultan Arapça bir kelimedir.
Anlaşıldı mı? Sultanı kullanan ilk hükümdar değil. İlk Türk hükümdarı. Neden almış? Şii Büveyhoğullarından korumuş. Peki Gazneli Mahmut bu unvanı gaza faaliyetleri sonucunda mı almıştır? Hadi bakalım. Ha? Gaza ne demekti? Cihat ne demekti? Nasıl anlattım ben size? Gayrimüslimle mücadele diyeceksiniz, tamam mı? Burada Şii Büveyhoğulları Müslüman değil mi?
Evet.
Gazneliler de Müslüman. O zaman şey var mı?
Yok.
Gaza ve cihat yok. Anladınız mı? Bak devletin dinine bakın. Müslüman değilse gaza ve cihat. Müslümansa o olmuyor. Anlaşıldı. Bunu da soruyorlar. Geçen seneki sınav sorularından biri böyleydi. Ve Gazneli Mahmut, bunu böyle yapmayalım. Mahmut'a devam edelim. Hindistan'da on yedi seferi var ya meşhur. İslamiyet'i yaydı. Yalnız burada ben şöyle bir şey sorulabilir diye düşünüyorum. Bak tarihi Hindistan bu ya. Yani bu dönemdeki Hindistan bu ama günümüzde bu neye dönüştü demiştim. Pakistan, Bangladeş ve Hindistan. Şöyle soru gelebilir. Bugün Bangladeş ya da bugün Pakistan'da İslamiyet'in yayılmasında kim etkili? Gazneliler ve Gazneli Mahmut değil mi? Ve böyle bir kazanım var. Mahmut'ta, Gazneliler'de daha doğrusu iki kazanım var. Birisi Sultan unvanı, birisi Hindistan'da İslamiyet'in yayılması. Yıkılışını Büyük Selçuklu'da detaylı anlatacağım için bu kadar veriyorum. Yeter. İmparatorluktur bu arada. Çok uluslu devlettir bunlar. O yorum sorularıdır. Onları kapatabilirsin.